WOLVOX E R P programında karekod oluşturma ve karekoddan veri transferi. Yapılması gereken işlemleri sırası ile uygulayarak inceleyelim. İlk olarak cari kartı açılıp hesap bilgileri sekmesinde karekod transfer alanından stok kodu, barkodu veya tedarikçi stok kodu seçilmelidir. Eğer stok kodu seçilmiş ise fatura, irsaliye veya siparişlerden oluşturulan karekod barkodlarına ilgili evrakların hareket alanına eklediğiniz stoklarınızın stok kodunu karekod içerisine ekler. Barkodu seçilmiş ise fatura, irsaliye ve sipariş formlarından oluşturulan karekod barkodlarında ilgili evrakların hareket alanına eklediğiniz stokların barkodunu karekod içerisine ekleyecektir. Tedarikçi stok kodu seçilmiş ise yine bu formlar üzerinden oluşturulan karekodlarda hareket alanındaki stoğun karekod içerisine tedarikçi stok kodunu ekleyecektir. Gerekli seçimleri yaptıktan sonra bir diğer özel ayarlamayı yapmak için program içerisinde genel ayarlardan program ayarları alanına geliyoruz. Burada karekod aktarım maksimum uzunluk alanına oluşturulan bir karekodun saklanacağı maksimum uzunluk değeri yazılmalıdır. Bu ayarlamalar sonrasında fatura üzerinden karekod oluşturabilmek için Design alanına giriyoruz. D B bağlantılı karekod ekleye basıp eklemek istediğimiz alana bir kere tıkladıktan sonra uzunluk ve genişliğini ayarlıyoruz. Eklediğimiz karekod seçiliyken tablo kısmını tıklıyoruz ve grup alanından fatura raporları, tablo alanından ise fatura yazdırma karekodu seçerek tamam butonuna basıyoruz. Alan kısmını tıklayarak buradan da karekodu seçim yaparak tamam butonuna basıyoruz. Bu işlemler sonrasında sistem kullanıma hazırdır. İrsaliye ve sipariş formlarında da aynı mantığı kullanarak dizaynınıza karekod eklemesi yapabilirsiniz. Herhangi bir form içerisine karekoddan veri çekmek için yapılması gerekenleri yurt içi satış faturasını örnek olarak inceleyelim. Yeni bir fatura formu açtıktan sonra işlemler alanından karekoddan veri al kısmına giriyoruz. Bu alana oluşturulan karekodu okutarak işlemi tamamlayabilirsiniz.